Bugün günlerden 1 Ocak 2016 Antalya sahilleri, Konyaaltı sahillerinde ve hava çok rüzgarlı. Burada bir vatandaş deniz kenarına yüzüyor. Rüzgar da acayip. Sallanıyoruz. Ayakta durmak zor. O biçim esiyor ve Konyaaltı sahilleri deniz çarşaf gibi, sahilde insanlar var ama şu karşı ileride de gemiler var. Doğa donmuş durumda. Yani sahilde de doğa donmuş durumda. Gördüğünüz gibi sayın izleyicilerimiz, burası Antalya Konyaaltı sahili ve rüzgar çok fazla. Yılın ilk günü dağlara kar yağdı ama Antalya'ya ayaz yağdı. Ayaz görüyorsunuz. Denizimiz karadan estiği için çarşaf gibi besberrak. Fakat o vatandaşımız, yakalayalım gene rüzgara kapılmadan, gene denizde yüzmekte. Yakalayamadık. Buralarda Antalya sahilleri, binalar boydan boya. Denizde hiçbir şey yok. Ne kayık var, ne gemi var. Yılın ilk günü burası böyle Antalya. Soğukta, ayazda millet titremekte. Karşıda bulutlar ve denizde hiçbir şey yok.